Şimdi, şimdi burada bir tek e, kayınvalidesine altınların hepsini vermek isteyen bir tek Pınar'dı. Semiha Hanım'a dedi ki hepsi onun olsun.
Evet.
Evet Nursel Hanım, gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Ben de inat yapar gibi bulamıyorum kızın tabağını.
Alışırsın, hiç önemli değil. E,
Yani ben onu düşünüyorum ama o pe- pek kendini düşünmüyor.
Sit.
Benim tabağımı bulamıyor. Yani benim gözüm altınlarda değil, annem rahat etsin, mutlu olsun. Bu zamana kadar gerçekten çok sıkıntılar çekti.
Aa, canım kızım benim.
Biz e, yedi yıldan beri eşimle birlikteyiz. Ama hani biz artık bir aile olduk, anne kız olduk.
Beden olduk.
Ee, onun her zaman mutlu olmasını çok istiyorum. Çünkü o zorluk çekerken onlarla birlikte ben de zorluk çektim.
nasıl bir sıkıntıdan bahsediyoruz o ayrılığın dışında?
Ee, şöyle söyleyelim.
Ee, kızım, kızım ve torun ya bulamam diye migrenim tuttu stresten.
İyi misin? İyi misin? Aa, dur ayol, ikinci günün daha.
Ha, gerçekten bellidir zaten gözlerimden. Ee, eş, kızımın eşi vefat etti.
Aa, ne, yeni mi?
Evet.
Yeni.
Yeni daha iki yıllık.
Ne kadar? İki yıl önce vefat etti.
Antalya'da yaşıyorlardı. Ee, malum benim kimsem olmayacak, kızımın da kimsesi yok.
Nasıl vefat etti? Eceliyle mi?
İş yerinde bir tartışma sonucu kesici aletle arkadan.
Yok mu? Öldürüldü. Nasıl yani?
Ee, böyle.
Kavganın içinde miydi o? Ayırıyor muydu?
Ee, ya orada konuşma var oluyor işte, arkasını dönüp giderken
Arkadan.
aslında evet.
Sen ne diyorsun ya? Arkasından bıçaklandı mı?
Aha, evet.
Aa! Aa!
Ben de şimdi iki torunum, kızım, e, küçük oğlum, eşim, böyle küçük bir evimiz var, orada yaşıyoruz.
Aa! Aa, şu anda şok oldum. Ee, yani senin kız kardeşinden bahsediyoruz değil mi Mustafa?
Evet, evet, evet.
Şaka mısın sen? Bu damadın vefat edince sen kızınla, torunlarınla birlikte yaşıyorsun.
Gerçek. Hı. Tabii, a- evet Antalya.
Aslında çocuklarına yapamadığın anneliği şu an torunlarına yapıyorsun.
Evet. Ya.
Oo, kaç yaşındaydı?
An e, kızım işte otuz yaşında, damadım da biraz büyüktü ondan.
Damadın vefat kaç?
on on yaş falan.
kırk yaşında falan.
kırk yaşlarındaydı ve vefat etti diyorsun.
Ha, evet, evet, evet. Ha, ha, evet.
Yani sebepsiz yere şu anda öldürüldü, öyle mi?
Valla damadım böyle dinliyor eli cebinde.
Evet.
Sonra o gidiyor yani, hiç laf bile söylemiyor aslında ama arkadan dönünce Beş gün yoğun bakımda yattı.
Ay,
Antalya'da yaşıyorlardı. Orada tabii çocuğumu bırakamazdım. Küçük bebeleri var iki tane. Aldım eşyasını falan topladım geldim buraya.
helal olsun sana. Biliyor musun bak yani hayat çok enteresan.
Evet, sağ ol. Evet.
Aslında şu anda çok büyük bir annelik yapıyorsun. Hani hep üzüldüğün bir konu var ya, evlatlarıma bakamadım diyorsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hı.
Sen şu anda iki torununa bakıyorsun ha?
Evet, evet. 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 Evet.
Ay helal olsun gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Öyle.
Of.
Annelik böyle maalesef. E, ki ben o yarayı yine kapatamayacağım. Yani o yavruları da büyütsem. Yani o benim içimde yara.
Kızın ne yaptı kocası ölünce?
Ne yapacak?
Düşkünler miydi birbirlerine?
Alt üst oldu. Yani her şey darmadağın.
Nasıl haber aldınız?
İşte bir sabah böyle kızım beni aramaz. Sabahın sekizinde telefonum çalmış Özlem.
O telefon acı acı çalar ya.
Çaldı. Korktum arayınca, korkarak açtım aslında o telefonu. Bir de ben e, lokanta türü açtım böyle. Sebzeyi çok seviyorum, karalahanayı falan. Neyse onun telaşı var falan açtım neyse. Anne dedi, Mehmet'i dedi bıçakladılar dedi. Mehmet'i dedi bıçakladılar dedi. Allah nasıl dedim yani, hemen işte bilet aldım, uçağa atladım gittim falan. Böyle yani o anlar çok kötüydü gerçekten. Çok kötüydü gerçekten. Ama öleceği hiç aklımın ucundan bile geçmezdi.
Ço-
Gittik yoğun bakımda beş gün yattı. İş yeriyle evin arası da bir saat var.
Çocuklar kaç yaşındaydı?
Çocuklar, kızımız o zaman bir yaşındaydı.
Ay.
Oğlumuz da işte üç yaşındaydı. Şimdi bire gidiyor oğlumuz.
Ay. Babalarını tanıyamadılar yani neredeyse.
Tanıyamadılar. Oğlumuz biraz biliyor da kız hiç bilmiyor. Kız hiç bilmiyor.
Soruyorlar mı sana babam nerede?
E, soruyorlar tabii, diyorum vefat et.
Ne diyorsunuz? Bu konu nasıl anlatılır?
Vefat etti diyoruz, alışacaklar gerçeklere. Benim de yok bak diyorum, benim de annem yok diyorum. Öyle çok seviyorum ama aşırı. Hele kız torunuma yani böyle kalbim diyorum ona. Kalbim diyorum ona.
Ne kadar zor bir hayatın olmuş senin ya.
Çok.
Yani bazen de öyledir ya, böyle hiç doğrulmaz ya o belin.
Evet. Evet, gerçekten öyle.
Gerçekten, gerçekten öyle bir hayatın olmuş.
Eşimle de çok severek evlendik, bu eşimle, ikinci eşimle.
Ha sen ikinci evlisin.
Ee, evliyim.
Ha.
İsmi Reşit, kendin söyle kendin eşit vallaha.
Ne demek o?
E yani işte be- bekar gibiyim, evliyim ama bekar gibiyim. Yani şöyle bir hani e, kocam var arkamda diyemiyorum.
Böyle başına buyruk bir adam yani.
Yani memnun musun değil misin onu anlayamadım.
Ya seviyorum ama böyle yani bana maddi anlamda falan şey yapmaz hani.
Ha, buradan da yüzün gülmedi yani.
Yanımda olmaz.
Öyle mi?
E yani öyle.
Ay.
Şimdi hasta bir de kalp hastası, koa hastası.
Eyvah, eyvah.
E yani işte böyle.
O ikinci eşin de şu an torunlarınla ve kızınla olan aynı evde.
Evet, iyi dedim ya, yani işte öyle iyi bir adam bir de.
A Sen şu an kızına, torunlarına bir de kocana bakıyorsun.
Evet. Evim de küçücük, bir artı bir. Vallahi ben yerde yatıyorum, sünger atıyorum böyle yere.
Eyvah. E,
Evet.
sen yerde salonda yatıyorsun.
Evet.
Kızın çocuklarıyla yatak odası.
Yatak odasında, eşim de kanepede yatar. O da yatmaz. Hep o kanepeden onu çivilediler sanki oraya.
Oradan da yüzün gülmemiş.
Heh.
Ay böyle bir şey olamaz. Bazı hayatlar böyle oluyor işte ya.
Eh, vallahi öyle.
Vallahi başın mı ağrıyor, başın mı tuttu?
Evet, migrenim tuttu.
Çok geçmiş olsun, başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Teşekkür ederim. Evet.
Nerene dokunsam bir derdin çıkıyor aşkım benim.
Dökülüyor. Ama dimdik ayaktayım çok şükür Rabbime. Çalışıyorum işte, sosyal medyada aktifim. Ondan sonra oradan
Hayat da sana torunlarına annelik yapma fırsatı vermiş.
beni Rabbim bugüne bunlar için hazırlamış diyorum. Ben ev işlerine gidiyordum canım benim.
Ev işlerine ne zaman gidiyordun?
Hep gittim.
Kocandan önce mi?
Tabii canım yani çocuklarımla ayrılmazken de gidiyordum. Gidiyordum gidiyordum. Ben böyle esprili komik.
Temizliğe gidiyordun.
Tabii tabii.
Şu anda
Evet. Ara ara gidiyorum yine. Evet gidiyorum.
aferin sana. Aferin, ekmeğini taştan çıkarıyorsun.
E, aynen öyle. Niye ben kimseye muhtaç olmam?
Helal olsun.
Çünkü kimden bir şey istesen yok diyorlar varsa da.
İnşallah burada yüzünüz gülsün. Dizi dizi altınlar kollarınıza dizilsin.
İnşallah. Ay inşallah.
Hadi son tadımı yapalım. Ee, buyur, kim kaldı? Ayşe Hanım ve buyur sen gel bakalım.